Merhaba arkadaşlar. Ekranda görülen yasal sorumluluk metnini muhakkak okuyunuz. Özetlemek gerekirse burada yer alan yatırım, bilgi, yorum ve tavsiyeler yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Herhangi bir al sat tavsiyesi vermiyoruz. Bize göre yapacağınız alım satım işleminden doğabilecek olan zararlardan dolayı da herhangi bir sorumluluk kabul etmiyoruz diyelim ve videomuza geçelim. Videomuzda bugün sizlerle birlikte Şok Market hissesini incelemeye alacağız. Şok Market hissesini daha önce incelemiştik. Hatta bundan 1-2 gün önce ve olumlu şeyler söylemiştik hakkında. Yukarı doğru yönelişine başladığını söylemiştik. Artık önünün açık olduğunu belirtmiştik. Fakat hemen akabinde aynı gün bir bilanço açıklaması yaptı kendileri ve maalesef son iki bilançodaki kötü durum halen yeni bilançoda da devam etmekte. Hem yıllık bazda hem de son çeyreklik bazda fiyatlarımız, verilerimiz maalesef olumsuz yönde gözüküyor halen. Bu durumda hissemiz ne yapabilir? Bu durumda hissemiz mantıken aşağıya doğru gitmeli. Aşağıya doğru ilk etapta gidebileceği yer 39.20, daha sonra gidebileceği yer 38.20 olacaktır. Fakat onun da akabinde daha da aşağı gitmek isterse 34 seviyesi, evet, şurayı baz alacaktır. Şu tepe noktasını kendisine bir direnç olarak belirleyecektir. Bu da kaçmış? 34 seviyesi. Fakat şöyle bir durum var. Bilançolar daha önceden piyasaya sızdırılabiliyor. Veyahut sızdırılmasa bile şok marketlerle alakalı büyük aracı kurumların bilgisi, bilanço bilgisi olabiliyor veya beklentisi olabiliyor. Yani beklentiler eğer hali hazırda olumsuz ise, olumsuz bir bilanço açıklama ihtimali zaten çoğu kesim tarafından biliniyor ise fiyatlamasını da önceden yapmış olabiliyor. Bu ne demek? Zaten hisse normal şartlarda burada duracakken, yani 46 seviyesinde duracakken ne yapıyor? Son bilanço kötü gelecek diye bir beklenti oluşmuş ise hissemiz daha da aşağılara 46'dan 39'lara falan düşebiliyor. Yani önceden fiyatlamasını yapmış oluyor. Kötü gelecek olan bilanço ile alakalı düşme işlemini önceden yapıyor. Önceden buralara kadar bilanço yüzünden düşmüş oluyor. Ha, böyle bir şey var ise şayet, böyle bir şey var ise belki birkaç gün yatayda seyredip daha sonra tekrar yükselişine devam edebilir şok marketler.
Bu beklenti hali hazırda yok ise, önceden fiyatlanma yapılmamış ise dediğimiz gibi 39 seviyesine düşebilir. 38.20 seviyesine düşebilir. Onun da altında bizi bekleyen seviye 34 seviyesidir diyebiliriz. Artık bekleyip göreceğiz. Nereye gidecek? Şok marketlerle alakalı söyleyebileceğimiz şimdilik bu kadar. Kanalımıza henüz abone olmadıysanız abone olabilirsiniz. Beğen butonuna tıklayabilirsiniz. İncelememizi istediğiniz başka bir hisse varsa bunu yorumlar kısmından ya da Telegram grubumuzdan bize iletebilirsiniz diyelim. Tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.